Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber başlıkta da gördüğünüze göre kedi eldiveni tarağını deneyeceğiz. Bence etkili olabilir. Hadi Latte'cim sen git, ben seni sonra tekrardan alacağım. Ben bunu 25 liraya aldım. Fiyatı aslında internette yani Trendyol'da filan 10 liraya bile bulabiliyoruz ama bu kadar kaliteli mi bilmiyorum. Yani ben kalitelisinden aldım. Ben böyle başka videolar izledim bununla ilgili. Volipet diye bir YouTube kanalı var ve Kedi Lola'yla. Eğer kedi videolarını çok izleyen biriyseniz onları biliyorsunuzdur. Yani Volipet o kadar da değil de Kedi Lola'yı biliyorsunuzdur. İşte onların ikisi de deniyor. Kedi Lola'yla da olmuyor. Tüy toplamıyor. Volipet'te oluyor. Hem de aşırı fazla tüy topluyor. Biz de onu deneyelim o zaman. Bence tarayacak gibi bakın. Şöyle böyle kabuk gibi alıyorsunuz. Ama videoda gördüğüme göre o kadar bazen kabuk gibi alınamıyormuş. Çok güzel. Önceden bana bu paket açılmış önceden. Ben gördüm. Bana verirken abi paket açılmıştı. Ama sorun yok yani, eldiven bende mi? Ben de o zaman latteyi alıp taramaya geçelim. İlk sizinle bir tarağımızı açalım. Unutmuşum tarağı açmayı. Evet, açıyorum. Oo, çok güzel gözüküyor aslında. Bakın böyle fileli gibi. Önü de böyle. Şurası da lastik gibi bir şey var. Bakın. Oo, benim elime aşırı büyük ama. Bakayım. Çok güzel gözüküyor. Sanki tüy mü var, bana mı öyle geliyor? Şuna bakın, sanki azıcık tüyler var. Denenmiş mi bilmiyorum. Bana öyle vermişler. Bakın çok kaliteli ama arkadaşlar, kalın bir şey. Şöyle çıt çıtlı. Burası gayet güzel. Şimdi latteyi alıp şimdi deneyebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi ben böyle kameranın açısını bir ayarladım böyle perdeye doğru. Akşam çektiğim için belki birazcık karanlık olabilir. Şimdi ben takayım. Aşırı büyük bir şey geldi. Serçe parmağım tam girmiyor.
Güzel. Bence olacak gibi ya. Bence çok işe yarayacak gibime geliyor. Tam istediğiniz sıkılıkta ayarlayabiliyorsunuz burayı. Çok güzel. Ben şimdi bu sefer latteciğimi getireceğim. Tamam mı latte? Bir türlü getiremedim. Evet, latteciğim burada bize biraz kızabilir. Ve o zaman ben taramaya başlıyorum. Gel bakalım latte. Şöyle tarayalım. Oo. <laughs> Bekleyin. Size biraz daha tarayayım, tam yakından göstereceğim. Gel şöyle kameraya bak aşkım. Tam tarayayım ki seni. Tamam tamam. Birazcık sinirli bizim kedimiz arkadaşlar. <laughs> Pek kucağı sevmiyor. Tamam, bitti bitti. <gasps> Bekleyin. Kamerayı kapattım. Net gözüküyor mu bilmiyorum ama aşırı fazla tüy var arkadaşlar. Bu çok güzel. Ben aşırı beğendim yani bunu. Çok fazla deneyeceğim, çok fazla tarayacağım ve size yeniden göstereceğim. Arkadaşlar taradım ve geldim. Şuna bakın, tüy dolu arkadaşlar, size şiddetle tavsiye ederim, aşırı güzel. Bir de bu sadece bir tarama. Şimdi ben birkaç kez daha tarayacağım. Böyle tüy topaklarını toplayıp test edeceğim ne kadar tüy çıkacak diye. İşte videoda izlediğime göre her tarayışta o kadar tüy daha çıkıyor. Yoksa tüm tüylerim dökülüyor kedilerin. Yani tam bilmiyorum. Şimdi böyle kabuk gibi çıkıyor mu ona bakalım. Evet, çıkartmak bir tık zor. Ama o kadar da çok zor değil. Böyle az tararsanız tüyler dipte olduğu için çok zor çıkabilir. Ama böyle çok taradığım için ben çok çabuk çıkıyor. Arkadaşlar şuna bakın. Arkadaşlar bu video kurgu değil, gerçek. Şuna bakın. Bu bir tüy yumağı. Şu kadar tüy topladım. Bu kadar tüy dökülmekten kurtardım. Ama bizim latte'nin tüyleri çok fazla da dökülmüyor yani. Ona rağmen öyle. Evet arkadaşlar, bu da ikinci tüy taramam. Evet, yine tüyleri çıkarıyorum.
Olmadı. Az önceki girişin çok iyiydi.
Evet arkadaşlar, bazen ses gelebilir. Burada başka birileri de oturuyor. Evet arkadaşlar, bu birinci, bu da ikinci tüy toplama şeyim ama acayip fazla tüy topladım. Bence çok iyi. Bunu size şiddetle tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu kadar tüy yumağı çıktı toplam. Ne yapacaksın? Ha? Sinirlendin mi? Tüyü de mi sinirlendin? Tamam o zaman. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.